Eyo, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ekiple Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Artık videolar bayağı editli olacak ve artık görüntü kalitemiz daha iyi. Hem de shader'ımız var. Bugün belediye binamızın yanına bir tane market yapacağız. Artık insanlar istediği şeyi istediği şekilde satabilecekler. Güzel minik bir market yapmayı planlıyorum. Atın ismi ne olsun diye sormuştum. Daha doğrusu atların ismi. Bu benim atım, bu da Emin'in atı. Çoğu genel olarak Ferrari ve Lamborghini demişsiniz. O yüzden benim atımın ismi Ferrari, Emin'in atının ismi de Lambo olacak. Şöyle Ferrari ile bir gezelim. En son evlerimizi yapmıştık biliyorsunuz. Evi beğenmişsiniz siz de. Bence gayet iyi, ideal bir ev sonuçta. Fatih ile Mami'nin evi çok kötüydü. Aha dayı da var burada. Dayının atı. Lan bizim atla aynı. Hemen o zaman videoya başlayalım. Daha fazla ekiple Minecraft istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu önemli arkadaşlar. Destekleriniz bu serinin devamını sağlıyor. Neyse hadi bakalım sese geçelim. Selamünaleyküm. Artık videodayız.
Aleykümselam.
Dayı senin atın ismi ne?
Onu daha düşünmedim, ileride söyleyeyim.
Tamam. Fatih! Ne yapıyorsun oğlum burada? Öleceksin. Şimdi öncelikle hep beraber yapacağız pazarı. Birkaç kişi yok ama sıkıntı yok. Belki gelirler. Ben tam olarak buraya düşündüm arkadaşlar. Herkesin de yakın bir noktası sonuçta. Allah uçtun. Tam burası ideal. Burayı şimdi düzleyelim güzel bir şekilde. Ufak bir market yapacağız zaten şimdilik. Sonra marketi de level iki yaparız. Belediye binasının leveli de şu an bir. Böyle düşünebilirsiniz. Onun dışında bu seramız, tarlamız da seviye bir. Bizim evlerimiz de seviye bir. Her şey şu an seviye bir. Okey beyler, o zaman kolları sıvayalım artık. Etrafta boş boş gezmeyelim. Atımı ben şimdilik şuraya bağlayayım. Burada takılsın o. Gelin bakalım hep beraber burayı yapalım. Burayı öncelikle düzleyelim bence. Ee, ama ben eşyalarımı bir temizlemem lazım. Shader güzel gözüküyor. Fena değil. Böyle yumuşatmış. İyi diyebilirim. Şu eşyaları buraya koyalım tamamen. Burayı düzlemeye başlayalım. Buradan güzel olur bence. Tam bu hizadan. Şuralara da şöyle ufak bir çıkıntı eklerim de çok kötü durmasın. Aynen. Şurayı tamamen düzleyelim. Gelin arkadaşlar bana yardım. Allah, birisinin kuyusuna düştüm yine. Buralara gizli gizli kazmışlar. Sonra bunlara ceza kestim ama dolduracak vakitleri olmadı. Dayı sen elmas kürek mi yaptın? Elmastan.
Evet.
Nereden geliyor bu zenginlik? Kaç elmasın var?
İki elmasım kaldı.
Çok iyisin, bravo sana. Kaz bakayım buraları.
Ya
Belediyeye çalış bakayım biraz.
çalışalım hemen.
Hayır, elmas küreye ne gerek vardı ki?
<laughs> Harbi oğlum. Ben o zaman bize bir kürek yapayım. Belediye başkanı olarak kendimden topladığım şeyleri belediyeye harcayacağım arkadaşlar. Dayı da mesela şu an elmas küreğinin canını harcıyor. Bu şekilde harcama yapabiliriz. Tabii ben psikopat değilim.
Ben harcamam ama.
O yüzden demirden yapacağım. Biraz demirleri eriye koysun.
Emin yemeğin var mı? Benim canım bir de.
Dayı öyle vurasım geldi ki. Al sana bir sürü patates at.
Eyvallah. Yemek verenlerin çok olsun.
Eyvallah.
Fatih de geldi şimdi. Fatih ses ver.
Efendim.
He, tamam. Şimdi dördümüz pazarı yapacağız. Orayı düzlemek için Fatih sen de yardıma git. Ben var ya bize bayağı bir demir kürek yapacağım. Tamam.
Bence birimiz köyle ilgilenelim. Etraf çok kötü. Çok dağınık yani.
Evet evet bayağı. Oradan topladığınız topraklarla etrafı da düzenleriz. Ben size birkaç tane şey atayım. Demir kürek. Bu arada şu yolu da düzenleyelim, aşağı doğru inen yolu. Heh. Fatih al bakayım bunu. Emin sen de bunu al biterse diye. Dayı sen de bunu al. Tamam. Sende var ama sıkıntı yok. Emin çok da şey yapma. Doğalını bozma. Biz önceki seride böyle bir hata yaptık.
Tamam.
Yani sanki biz şey bir dünya açmışız. Dümdüz bir dünya açmışız. Onun üstüne yapılmışız gibi duruyor. O yüzden bazı çıkıntılara dokunmamak lazım. Doğalını bozmayalım bence. Şöyle buraları da tamamlayalım. Tamam.
Dayı toprak varsa verir misin?
Bu şurayı da düzenlesek tam. Şuraya da koysak biraz daha büyük olsa şu alan. Toprağı olan varsa buraya gelsin. Şu alt kısmı doldursana. Burayı. Tam. Şu boşluğu doldursan iyi olur Fatih varsa. Ver sizde de arttığı toprakları buraya getirin. Tamam şimdi. Market yine küçük bir tasarım yapacağız. Herkesin iki tane sandığı olacak. Birisi eşyalarını satmak için kullanacak. Diğer kısmı da kasa olarak kullanacak. Ha, şuraları da yapalım. İyi bir tasarımımız var ama bize yün falan lazım. Bol bol yatak yapacağız çünkü. Buradaki demir olan var mı? Makası olan ya da eve gitmeyeyim.
Benim base'de vardı ya, yanımda yok.
Bende de yok.
Tamam ben makas yapıp geleyim. Siz oraları düzenlemeye devam edin. Tamam bir de makas yapıyorum. Hı, tamam okey. Pazarın çatısını yataklardan yapacağız. Baya güzel duracak inşallah. Videoda çok iyi duruyordu ama biz yaparsak şimdi çok kötü olabilir. Tamam. Tamam şimdi tam böyle aşağı indiğimiz zaman böyle aşağı iniyoruz ya. Tam olarak böyle sağda ya da solda olabilir. Yani böyle indiğiniz zaman tamam ben soldan buraya gideyim yapayım diyebilirsiniz. O yüzden bence buraya yapalım. Ee, bize odun lazım, taş lazım, kırık taş lazım. Bunları e, belediyeden alabiliriz varsa, herkes toplamadıysa eğer. Bak yünler de varmış burada. Bunları da alalım. Taş zaten bolcana var. Tamam bunlardan alalım.
Bende yirmi sekiz tane halı var.
Halı işimize yarar ya. Kullanırız. Bunu şimdilik alamayacağım.
Abi bu çeşmenin altını nasıl yapayım?
Çeşmenin mi? O çeşmeyi biz taşıyalım bence ya. <laughs> Burası olmadı. Onu biz daha güzel bir yere yapalım.
Evet.
O yüzden ben sen de onu yıkmakla görevlisin Emin.
Lan ölüyorum.
Sularını kapat. Onu bir başka bir yere taşırız.
Tamam.
Tamam dayı gelsen biz akıl danışa danışa yapalım burayı. Kendi kafamızdan yapacağız zaten. Bir tane crafting table yapıyorum şuraya. Tamam mı? Öncelikle biraz basamak kullanacağım. Biraz kırık taş duvar kullanacağız. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bakalım güzel olacak mı? Tamam. Şuraya koydum bir tane. Tamam bundan. Yanına iki tane bundan koydum. Sonra bundan koydum. Çekil dayı oradan. İki tane bundan koydum. Bir tane bundan koydum. Bu. Olayımız bu. Şimdi şuraya da taşlardan koyacağım. Şöyle. Aynen. Bu şekilde bir başlangıç yerimiz olacak. Bunu biraz daha büyütebiliriz tabii ki. Ben böyle etrafına da aynısından yapacağım.
Dayı sen de şuraları kazıp şey yapar mısın? Taşları eritip düz taş yapar mısın? Güzel duruyor düz taş.
<laughs> Yaparım yaparım.
Dayı şeyde de var bak, ben koydum şimdi. Belediyede de var. Yanıyor şu an.
Şöyle bir tık daha büyük yaparsam. Aynen. Buraya da giriş yaparız tam şu bölgeye. Bence şu anlık gayet iyi. İki tane sandık buraya, iki tane sandık buraya, iki tane sandık buraya. Güzel olur. Önemli olan tabii ki çatısını yapmak. Çatısı güzel olursa burası da güzel olacaktır. İşte yataktan yapacağız ama ne kadar iyi olacak bilmiyorum. Ben yatakları yapıyorum şimdi.
Al al.
Ee, sandığa bakayım şimdi. otuz üç gün. Hepsinden yatak yapacağım. Çatısı eğer güzel olursa bu marketin geri kalan her şey de okey olur zaten.
Ma
Şöyle yataklardan mekanı yaptık. Şu alttakileri kıralım mı? Bir şey değil mi? Güzel duruyor. Tamam, beğendim. Ne dedin dayı? Bence iyi bak şöyle baktığın zaman önden. Sadece şu köşeler olmasa daha iyi olur dediğin gibi.
Güzel duruyordu ama buradan çıkınca ama biraz sırıtıyor işte tepeden gördüğün zaman.
Evet, oradan biraz. Neyse düzenleriz şimdi, sıkıntı yok. Hemen ben şimdi buraya bir tane fener yapacağım. Güzel olacak. Evet, onun için demirim var mı? Varmış. Tamam, bir saniye. Hemen şöyle biraz, hatta hepsiyle fener yapalım. Emin meşalem var mı?
Bende de yok. Bir tane vardı, onu da kullandım şimdi.
Bende var biraz. Az ama.
At- Atsana bana hepsini. Tamam, biraz daha fener yapalım şöyle altı tane daha. Güzel. Bunlar güzel bir hava katacak şimdi buraya. Hmm. Şöyle şuraya bir tane. Şuraya bir adet. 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 Aynen. Şimdi odunlarla son dokunuşu yapacağız. O yüzden meşe basamakları aldım. Bunları şöyle her yere koyacağız. Aynen. Şöyle bam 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 bam. Çatısını da bitirdikten sonra burası tamamen okey olacak artık. Aynen, şuraları da kapatalım. Aynen, çok iyi oldu şu an. Buraya da bizim evde vardı. Hemen onu alıp geliyorum. Bu arada Ferrari ile Lambo yan yanalar. Emin bu arada bir kapışalım. Kimin atı daha hızlıymış? Ferrari mi Lambo mu?
Tamam.
Tamam bak tam olarak şöyle şuraya market yazalım. Aynen. Bir tane de şuraya yapalım. Market. Bu şekilde marketimiz oldu. Güzel gözüküyor bence. Kibar, hoş. Gayet iyi. Şöyle içinde de gezdiğiniz zaman. Buraya Emin Huzeyfe diyelim. Buraya Fatih Mami diyelim. Buraya da Dayı Emir diyelim. Aynen. Tamam. Çeşmemiz tamamen yıkıldı. Bu çeşmeyi daha güzel bir yere yaparız. Daha hoş bir yere yaparız. Onun dışında olayımız kalmadı. Beyler marketin içinde bölgelerinizde bakabilirsiniz. Üst taraf satacağınız yer, alt tarafta kasa olacak. Hatta ben onları, oraları belirleyeyim. Eşyalar, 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 kasa, kasa, kasa. Şimdi her kasanın oraya bir tane kitap koymamız lazım. Bizde kitap vardı zaten aynen. Ama kitaba yazmak için bize mürekkep kesesiyle tüy lazım. Tüy vardır elbet herkeste de. Mürekkep kesesi yoktur. Kimde tüy var? Ha, burada varmış zaten. Tamam. Ben hemen bir mürekkep öldürüp geliyorum hemen. Bize üç tane. Ha, buldum bir tane. Herkese üç kitap vereceğim. Onlar da fiyatları oraya yazacak. Onun için istiyorum zaten. Tamam. Bir tane mürekkep düştü. Ha, iki tane düşmüş mürekkep kesesi. Bir tane daha buldum. Hemen bundan da kese alalım. Burada biraz daha varmış. Bunları da keseyim hemen.
Tamam, kitaplarımız okey bu şekilde. Herkese bir adet kitabı koyuyorum. Şu eşyaların başında bunlar fiyatlandırma olacak. Herkes buraya fiyatını yazacak. Aynen şu şekilde. Bakın örnek olarak buraya alayım, buradan yazayım. Atıyorum. Şöyle sağ tık yapayım. Demir. E, ne satıyorum? Odun, çizgi on demir. Şöyle altmış dört odun on demir. Hemen buraya koyuyorum. Böyle aldığınız, baktığınız zaman, okuduğunuz zaman altmış dört odun demiri görürsünüz. Bakın deneyin. Al hemen kitabı oradan. İçine bak, oku. Evet, ekibe okuma yazmayı öğretiyorum. Emin sen de oku. Ne yazıyormuş bakayım, oku bakayım.
altmış dört odun bedava yazıyor.
Bravo, yanlış okudun. Tamam, geri yerine koy. Tamam, şimdi ilk marketimiz bu şekilde. Onun üzerinden ben yedi puanı yapıştırdım arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Hoş gözüküyor. İşlevi önemli. İçi zaten çok iyi bence. Bu şekilde. Emin Huzeyfe'nin yeri burası. Mami Fatih Mami'nin yeri burası. Dayı Emir'in yeri burası. Siz buradaki yazıları düzenlersiniz. Eşyalarımız burada. Kasımız burada. Her şey okey bence. Tamam. Şimdi o zaman artık dağılabiliriz. Herkes kendi işi başına geçebilir arkadaşlar. Evet, Emin'le kapışacağız. Benim atım Ferrari, yoksa Emin'in atı Allahu Ekber. Oğlum seninki niye o kadar zıplıyor? Ha, benimki de zıplıyormuş. Emin'in atı da Lamborghini, yani Lambo. Şu gördüğünüz deve kadar kapışacağız. Emin, üçten geriye sayıyorum. Gel yan yana. üç, iki, bir, başla. Hadi bakalım, başladık. Hadi oğlum. Tamam, ben kazandım galiba. Evet, ben kazandım. Arkama bile baktım bir tık.
Ya ben kazandım ama. <laughs> Sende lag var galiba.
Yok. Gel bir yan yana aynı anda kalkalım. Nereye kadar gidiyor?
Tamam.
Şöyle, gel şuradan bir daha kalkacağız arkadaşlar. Benim atım daha hızlı. Bunu hemfikiriz zaten. üç, iki, bir başla. Hadi go. Benimki çok hızlı oğlum, baksana. <laughs> Allah, takıldım oraya. Takılmama rağmen. Evet evet. Evet, Ferrari kazandı arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Abi ben de takıldım ama. <laughs>
Yok, gerçekten hızlı benimki. Kalkışta belli oluyor. Bak geç önümden, seni sana yetişmeye çalışacağım. Dümdüz git buradan. Bak sana yetişiyorum. Yetiştim. Geçtim.
Abi takıldım böyle düz değil.
Tamam, bizim eve kadar. İlk varan kazanır. Takıldım falan yok. Okey misin?
Tamam.
üç, iki, bir, başla. Go. Bak önden başladın ama yine geçti benim at seninkini. Uhu! Dıgıdık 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 ve kazandım. Evet. Ferrari kazandı. Aferin lan oğlum. Aferin lan sana. Helal olsun. Gel seni bağlayalım buraya. Evet. Hemen bu çiftliği bir tık daha büyütmek istiyorum. Emin bizim bir odun stoğuna da ihtiyacımız var. Onları hallederiz sonra. Biz markette ne satacağız? Bunu düşünmemiz lazım. Sence?
Bence e, yemek satabiliriz ama herkes yemeğe kolay erişiyor. Zor eş- erişilen bir şey satmamız gerekiyor bence.
Bence maden satalım bak. Altın satalım. Lapis satalım.
O da olabilir ama
Tamam, kırk beş tane çit yaptım. Al Emin yarısını. Burayı bir tık daha büyütelim. Burası biraz daha fazla olsun. Şöyle ufak tefek alıyorum. Varsa toprağın şurayı düzleyelim.
Aynen. Şurası bir tık daha büyük olsun. Arka bahçemizde şuraya bir tane tarla yaparız güzel. Şurayı düzenleyip alt kısma. Buraya da küçük bir ahır yaparız güzel tasarımlı. Şimdilik güzel tasarım olmayan idare edecek. Allah. Yani geri kalanını hallet. Biraz da ileri doğru götürebilirsin. Ben hemen yün alıp geleyim. Üstünden atlamak için. Bizde var mıydı? Varmış. Hemen halı yapalım. Tamam, okey. Emi şuradakileri de kırıver sana zahmet. Yünekler bir rahatına kavuşsun. Yapmışken o zaman şuranın düzlemesini de yapalım. Aynen. Tam olarak buraya da ufak bir tarım alanı yapalım. Ben hemen belediyeden gideyim. Biraz buğday, biraz havuç falan alayım. Yemek sorunumuzu çözelim. Tamam, şu buğdayları toplayalım. Tamam, geri ekmemiz lazım her zaman. Ne toplarsan topla geri ekmek zorundasın. Olayımız bu. Burada pancar var ama pancara gerek yok. Havuç falan dikeriz zaten. Belediyede var mı ondan bakayım. Havuçun olması lazımdı. Karpuz var burada. Aa, tohum varmış zaten bolca. Yok, havuç bulamadım.
Ben bir kova yapayım.
Olur. Şimdi tam olarak şurasını kaldıralım. Buradan su geçsin. Hemen oraya su doldursana. Şuraya da su doldursana. Bir tane de şuraya koy. Yeterli olur. Ulan burada niye boğuk doğuyor spamlanıyor ya? Çekil lan. Bir tane daha var orada. Gel bakayım sen. Gel gel. Evet arkadaşlar, ufak çiftliğimiz oluyor. Hayvanlarımız burada, ekinlerimiz burada. Evimiz de güzel, marketimiz de güzel. Bir dahaki bölümde marketi tamamen doldururuz satılacak eşyalarla. Videodan çıkmadan önce bir beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.